Arkadaşlar, bugün YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Beden Eğitimi Öğretmeni kanalından Kürşat. Beden Eğitimi Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Bugün Adım Adım Futbol serimizde ayak içi pas ve ayak içi kontrol işleyeceğiz. Hadi birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle ayak içi pası öğreneceğiz. Ayak içi pas nasıl atılır? Buna bakacağız. Ayak içi pasta ilk öncelikle dikkat etmemiz gereken şey destek ayağımız. Destek ayağımız tam olarak topun 10 santim civarında, bir karış civarında yanında ve topu tam olarak nereye atacaksak hedefe doğru bakmak zorunda. Eğer ki sağlıklı bir ayak içi pas atmak istiyorsanız destek ayağınız topu atacağınız bölgeyi göstermek zorunda. Hafif dizlerimiz kırık, ayağımızın tam olarak iç bölgesiyle oturacak boşluk bölgeye topun tam ortasına vuruyoruz. Örnek olarak bir tane gösteriyorum. Tekrar at Umut. Adımlamayı aldıktan sonra tam yanına koydum ayağımı. Tam ayağım atacağım noktayı gösteriyor. Ayağımın içiyle topu karşıya doğru gönderiyorum. Dur bakalım bir. Şimdi ayak içi pasta yapılan en büyük hataları, yapmamamız gereken şeylerden bahsedeceğiz. İlk öncelikle dikkat etmemiz gereken şey dizimizi hafif kırmak, yaylanmasına izin vermek. İkinci yapacağımız şey ayak içi pası eğer ki çok sert vurmayacaksanız dizinizi rahat bırakın. Topu vurduğunuz noktada rahat bir şekilde gidip gelsin. Yani kasmayın. Bütün bacağınızı kasarsanız isabetli pas daha kötü atarsınız. İsabetli pas atmak için vücudumuz rahat. Geldim, adımladım. Hafif kırık karşıya doğru gönderiyorum. Ayağımın içiyle gideceği noktayı zaten belirliyorum. At Umut tekrar. İkinci en büyük hatalardan bir tanesi geldikten sonra ayak içi pası atarken vücudu çevirmek. Vücudumuzu çevirmiyoruz. Nereye atacaksak, karşıya atacaksak topu karşıya doğru bakıyor vücudum. Bu tarafa atacaksam tekrar o tarafa doğru yöneliyorum, o tarafa bakıyor vücudum. Yani pası atarken sakın bu tarafa attığımız gibi bu tarafa veya böyle dönmüyorsunuz. Bu hem sizin sahada dengesiz olmanıza hem de pasın isabetsiz gitmesine yarar. Tekrar bir tane gösteriyorum.
Bu yanlış. Bu tarafa doğru atmıyorum vücudumu. Tam karşıya doğru bakacak. At Umut. Şimdi doğrusunu gösteriyorum. Geldim. Ne tarafa doğru bakacaksam ayağımı yerleştirdim yanına. Direkt pasımı atıyorum. Bırakıyorum. Şimdi adım adım futbolda ikinci becerimiz olan ayak içi top kontrolü. Bunda yine aynı şekilde dizlerimiz hafif kırık. Burada asıl önemli olan şey hazır beklemek. Topu hazır bir şekilde bekliyoruz. Parmak uçlarımız da hafif. Top geliyor karşıdan. Ayağımızın içiyle hafifçe durduruyoruz. Top karşıdan bize doğru gelirken topu hafif yumuşatma eğilimi veriyoruz. Ayağımızın içiyle gelen topu yumuşatıyoruz. Destek ayağımız hafif kırık. Hazır beklerken geldim. Yumuşatma eğilimini verdim. Karşıya tekrar gönderiyorum. Şimdi sırada ayak içi pas kontrolü yaparken aynı zamanda topla yön değiştirmeyi anlatacağım. Top karşıdan bize gelirken aynı şekilde kontrol etmek yerine hafif vücudumuzu çevirerek bölgemizi değiştiriyoruz. Yani hafif ayağımızı çapraz alıyoruz. Önümüzden top geçerken buradan gideceğimiz bölgeye doğru alıyoruz. At topu. Anlaşıldı mı? Tekrar gösteriyorum. Top karşıdan gelirken ayağımı hafif koyup gideceğim bölgeye doğru topu kontrol ediyorum. Şimdi ayak içi havadan pas nasıl atılır ona bakacağız. Ayağım yine destek ayağım karşıyı gösteriyor. Topu atacağım bölgeyi gösteriyor. Hafif kırık, sakinim, vücudum rahat. Gelen topu ayağımın içiyle göndereceğim bölgeye doğru tam ortasına, tam ayağımın iç bölgesiyle vurarak gönderiyorum. Şimdi havadan ayak içi kontrolü nasıl yapılır ona bakacağız. Çok farklı bir şey yok. Yine indirirken bu sefer geriye doğru hafif eğilimi değil, dizim kırık, top geldikten sonra havadaki topu aşağıya doğru hafifçe eğilim vererek indiriyoruz. Topun tam ortasından eğilim vererek önümüze doğru alıyoruz. Şimdi sırada ayak içi şutu işleyeceğiz. Ayak içi şut da ayak içi pastan farklı olarak ayağımız, vuruş yaptığımız ayağımız bükülmeden sert bir şekilde en geriden en öne doğru savrulma hareketi yapıyor. Geldim. Destek ayağımdan sonra geriye savuruyorum. Ne kadar geri, ne kadar ileri savurursam top o kadar sert gider. Aynı şekilde ayağımın tam içiyle topun ortasına Vuruyorum. Falso vermek için topun bu tarafına veya bu tarafına vurabilirsiniz. Ancak en başta yapmamız gereken şey isabetli bir şekilde ayak içi ne tarafa vuracaksak topun o bölgesine vurmak. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi şut atarken ne tarafa vuracaksak destek ayağımızın o bölgeyi göstermesi. Eğer ki kalenin sağ tarafına vuracaksak hafif sağ, sol tarafına vuracaksak hafif solunu göstermesi gerekiyor. Ayağımı en geriden alıyorum. Savurarak en öne doğru atıyorum. Örnek olarak bir tane gösteriyorum.
Abi çocuk sakat mı amına koyayım ya?
Sıradaki becerimiz falsolu şut, kesme şut dediğimiz ayak içiyle atılan topun hafif sağ veya sol bölgesine vurduğumuz zaman falso verdiğimiz şut stili. İlk önce yine aynı şekilde adımlamamızı yapıyoruz. Topun 10 santim kadar yanına destek ayağımızı koyduktan sonra topun sağ veya sol bölgesine kesme hareketi yapıyoruz. Topu kesiyoruz. Yani direkt ortasına değil, hafif keserek gönderiyoruz. Örnek olarak gösteriyorum. Topa doğru geldim. Geliyorum. Kesme hareketi yapıyorum ve falso kazandırıyorum topa. Adım Adım Futbol serimizin birinci bölümünün sonuna geldik. Önerilerinizi yorumlarda bahsetmeyi, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.